24 Eylül Salı gününden herkese selamlar. Az önce bir video çektik, sessiz olmuş. Emek emektir, çekeceğiz arkadaşlar yenisini. Aynı enerji olmasa da kısa bir şekilde anlattıklarımı tekrardan anlatmaya çalışayım. Daha özet olsun. Euro USD bazında 3 grafikte izliyoruz. Herhangi bir problem yok. Gayet iyi bir şekilde devam ediyoruz. Geçen sene Kasım'dan beri bu ihtiyatı, bu dikkatli olunmasını Borsa İstanbul'da kötü senaryoların olacağını konuştuk. Bununla birlikte 28 Temmuz'da yine buradaki kırılımla birlikte size aktardım bu videoda daha büyük bir düşüş geliyor diye. Bu düşüşle birlikte 200 hareketli ortalamada iki tane dip yaptık. Sonrasında hareketli ortalamanın üstüne geçti. Güzel kapanışlar, güzel mumlar oldukça da burada umutluyum, güzel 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 demeye başladık. Şu an için 3 grafikte de gayet her şey yolunda gidiyor. Tamam. Bunu anlattım. Bununla birlikte <clears throat> pardon. TL grafiğinde burada 10.080 üstünde kapanış yapması çok önemliydi. Ama gayet iyi. Hala 10.000'in üstünde kapanış yapması bile çok güzel. 9800 altına kapanmadığı sürece yürü yürü yukarı doğru devam edeceğiz. Burada 50 hareketli ortalamayı alacak ve akabinde yükselişler böyle devam edecek arkadaşlar. Çünkü makroekonomik dengeler, bizim Türkiye içerisindeki dengeler bunu destekliyor. Biz hareketli ortalamalar sıkıştığında şunları söyledik. Bakın işte biz Kasım'dan beri negatif diyoruz. Ama şu anda çok umutluyuz. Şimdi de haberler geliyor. Fitch, S&P 500 işte standart bu bilmem ne, S&P 500 demişim. Hep güzel haberler, işte borsadaki vergi kaldırılıyor, o oluyor, bu oluyor. Bir şekilde bankacılıkta olsa yürüyor arkadaşlar endeks. Ve siz bakacaksınız, siz illallah diyeceksiniz. Sizin elinizdeki kağıtları da alacaklar, yukarı getirecekler. Durum bu. Borsanın oyunu bu maalesef. Bunları aktardım kısa öz şekilde. Yine aylık kapanışımız var. Aylık kapanışında şu var. Bir tobo formasyonu, bununla birlikte burada 490'lara doğru bir yükseliş etabı. Bunu size kolay yedirmeyeceklerini daha önceki videolarda da aktardım. Burada aylık hareketli ortalamaya doğru bir <laughs> temas edebilir dedim. Açın bakın videolar orada. 271 dolar dedik. Geldik. Şu an mesela o hareketli ortalama 272. Oralara dokunduk. Buradan çok güzel bir mumla kapattık. Şimdi hafta öyle bir hafta ki hem haftalık kapanış hem aylık kapanış aslında pazartesi günde tek bir gün olacak ve aylık kapanış mumu tamamlanmış olacak. Ben buradaki grafikteki mumlara hastayım. Çok güzel, harika, alıcılı bir şekilde devam ediyor. Tamam, bakış açımız bu. ABD borsasında işte Nvidia ile birlikte gitti falan filan. Buralarda bir düşüş olma olasılığı olabilir ama biz yine teğet mi geçeceğiz demiştik. <laughs> 2008 öyle bir şey olacak. Yani biz hala öncüyüz. Bakın burada likidite devam ediyor fazlalığı. Bu borsaya güzel yansır arkadaşlar. Tamam.
Yine burada Bitcoin hala riskli. Altındaki işte söylemiş olduğumuz şeyler devam ediyor. Altın, gümüş yükselişte devam ediyor. Bununla birlikte burada Borsa İstanbul'dan alabileceğiniz darphane sertifikasından, işte GLDTR, işte QNB'nin altın sertifikasından bahsettim. Bu sertifikalar gram altının şu an fiyatını geçti. Yani buralarda değerlendirebileceğiniz, hani faizde yani fonda para tutmazsanız buralarda çok rahat bir şekilde tutabileceğiniz işte hisse senetlerdeymiş. Yürü ya kulum işte ne güzel değil mi? Bu taraf güzel. Viop tarafı güzel. ETF'ler güzel. Daha ne anlatayım? Şimdi Xbank tarafında şimdi ben bankacı asla değilim. Yani bir banka yatırım yapmam ben. Yapmadım da, yapmayacağım da. <clears throat> Bu faiz haram maram asla değil. Yani o işlerle işim olmaz ama genel itibariyle ben çok doğru bulmuyorum. Şimdi işte faizler inecek, ne olacak? Faizler inecek. İnsanlar kredi alacak. Kredi satışlarıyla birlikte bankalar yukarı. Ve kredi alan ne yapacak? Çimento olacak, o olacak, bu olacak, inşaat yapacak. İnşaatını neyle? Kamyonla götürecek. Kamyona lastik alacak. O olacak, bu olacak, pazar kaynayacak. Yani mevzu bu şekilde ilerliyor. Xbank tarafı da bundan nemalandı. Yani faiz inecekse bunlar tabii kredi vereceği için bu şekilde devam etti. Endeksten daha iyi bir şekilde kırıldı tabii ki. Burayı takip ediyoruz. Burada da %10'luk, %13'lük bir pay var. Yükseliş akabinde devam edebilir. Bence soluklansın ama yani artık şu bıktırma olayları bitsin de şu yan tahtalara da para girsin. Açıkçası beklediğimiz o. Şimdi arkadaşlar burada işte dolar bazında baktım grafiklere. Hep aynı <laughs> şeylere bakmayayım. Yani devam ediyor. Süreçler devam ediyor. Burada Euro çok güzel bir düşüş yaptı. Belki bu denenebilir. Yani ne sahibini severim dedim, ne tahtayı severim. Hiçbir şey sevmem ama güzel yerlerde olduğunu söyleyebilirim. Aracı kurumlar işte vergi olayı olunca biraz arttı tabii. Bugün ne yükselmişti? İşte savunma aracı kurum bankacılık gitti. Bununla birlikte Göltaş'ı anlattım. Yani Göltaş'ta durumunu anlattım. Şimdi bir arkadaş da sormuş, ona istinaden anlattım zaten. Arkadaşlar evet, yani çimento olayı işte faizler düşecek. İnsanlar hatta onun yorumunu da okuyayım bu arada. Şöyle açtığımda yeniden videoyu çekiyoruz resmen yahu. Evet şimdi. <clears throat> Faizler nedeniyle çimento ve gayrimenkul sektöründe bir rally bekleniyor. Çimento sektöründe Göltaş'ı beğeniyoruz zaten ama gayrimenkul sektöründe Nokia'ya bakabilirsiniz. Bakabilir misiniz? Bakarız tabii ki, hiç sorun değil. Arkadaşlar çimento sektörü olarak evet, yani Göltaş'ı beğeniyoruz ama Göltaş'ı biz çimento sektör olarak beğenmiyoruz ki. Göltaş'ın olayı şu. Ben bunu aktarmaya çalıştım. Göltaş'ta yani ödenmiş sermaye çok düşük. Hisse başına kar mükemmel. Her şeyiyle mükemmel bu kağıt. Tamam, ben bu yüzden bunu işte 6.3 milyar şey ve 7.9 milyar öz kaynağı var. Ya lan 1.25'ten işlem görüyor. Gayet güzel. Ha yarın bir gün işte çimento inşaat nerede yapılacak?
Deprem bölgelerinde yapmış. Deprem bölgelerine en yakın hangi çimentolar var? Oyak çimento arkadaşlar. Isparta'da bu. Yani Göltaş Isparta'da. Oyak çimento oralarda daha Adana'da. Yani bakış açınız buysa bu şekilde bakın. Bilgilendirme amacı için konuşuyorum. Başka bir şey değil. Nugu'ya bakalım arkadaşım. Hemen tekrardan bakacağız. Bak senin için iki kere bakıyoruz ha. Şimdi bunları anlatmaya çalıştım. Şimdi aylık TL'de tamam işte böyle bir konsolidasyon, böyle bir kanalın içerisinde. Ama hemen size dolardan başlayayım, daha iyi aktaracağım. Çünkü bu dolar tarafında dibin dibi tarafında olabilir. Tamam, güzel yerlerde güzel de mumla. Yani burada aktaracağım aylık bazda işte şunun üstüne atması gerektiğini söyledim. Yani daha şeyiyle. Ama buralarında dip seviyeler. Burada da bir üçgen, yani burada bir takoz oluştu. Bu takoz kırıldığında daha yukarı seviyelere atma olasılığı yüksek. Burada bir girdap içerisinde işte alıcıda bakın burada aşağı iğneler aslında bize eğer bitirilirse daha da aşağı gelme olasılığı var. Ama mesela burada çekiç mumla kapananlar yükselişi gösterir. Spike'lar yükselişi gösterir. Burada abi alıyor, burada yukarı tekrar aşağı. Tekrar, yani satıcılar da kuvvetli. O yüzden çok bir şey ifade etmiyor. Buralarda hala sürünüyor. Ben gayrimenkul sektörüne de para yatırmam. Çünkü değerlemesi çok başka. Şimdi mesela dolar bazında açtığımızda bunu aylık bazda 2002 ile 2008 yılları arasında yine aynı paraymış bu ya. Düşünebiliyor musun? 2003, 2009 kaç para? İşte o zaman 0.17 sent, 0.15 sent, şu anda da 21 sent. Yani o zamandan bu zamana o arsa fiyatı aynı mı arkadaşım? Tabii ki değil yani. Doların enflasyonu ama işte başka bir şekilde değerlendiriliyor. Ona da çok bir şey söyleyemiyorum açıkçası. Tamam. Düşüncem bu. Ne anlattım ben Nugyo ile ilgili? Şimdi TL grafiğinde hemen şöyle kısa vade ve orta vadelere gelelim. Senin için daha iyi olur. Şu atap kırılırsa evet şuraya doğru bir yükseliş gelecek. Şu an için pozitif. 7.20, 7'nin altında bunu stopla gitsin. Tamam mı? İğnelerde burada ya burayı kırmaya çalışıyor. Burada büyük bir satıcı grup var. Burayı kırmaya çalışıyor. Direniyor da. Burada da sat vermiş ama hareketli ortalamaları izlemek lazım. 7.40, 7.20 buralara, yani 7'nin altında kapanışa bunu stopla gitsin arkadaşım. Tamam. Ne olacağını ben bilmiyorum. Şimdi buradan açayım. Yine Nugyo'yu şöyle bir senin için tekrardan yorumlayalım. <clears throat> İyi bir özet karşılıyor bize. Fiili dolaşım oranı iyi. Hisse başına karı fiyata göre iyi. Bununla birlikte ödenmiş sermayesi de iyi. Bakın öz kaynakları daha aşağıda 0.69'dan mı ne işlem görüyor. Şirket bilgilerine geldiğimizde kurumsal bir şirket. Buradaki karnesi de kötü değil. Takasına baktığımızda şunu anlatmaya çalıştım. Şimdi burada toplu bir takas gözüküyor ama bu %64 pay fiili dolaşım oranındaki pay mı? Şimdi çoğu kişi bunu yanlış aktarabiliyor. Olmayabiliyor. Buna bakmak lazım lot sayısına. Yabancının çok büyük bir girişi yok. Burada da yine 3-4 grup satıyor bunu. Fon pozisyonu da yok. İşte şeylerine baktım bunun piyasa çarpanlarına göre de ucuz. Yani pahalı da değil şirket.
Ya ben değerlendirmezdim ama iki katlık 19-20'ler fiyatlanması olabilir. Tamam. Aktaracaklarım bu kadar olsun sizin için. Bu videoda kısa keseyim artık. Bunu şunu anlatacaktım. Hep kaçtı. Yani öteki video güzeldi gerçekten. Şimdi bu hafta aylık mum var. Bu hafta bu aylık mumla birlikte arkadaşlar çok deli şeyler olabilir. Güzel bir şekilde kapanıyoruz. Çok iyi bir alımla. Umarım yükselişlerin devamı gelecek. Güzel günleri göreceğiz diyorum ben. Bu şekilde bakıyorum. Herkese selamlar.